Şimdi hatırlayın son grup toplantısını. O son grup toplantısı üzerinden de Meral Akşener'i kahramanlaştırmaya çalışanlar oldu. Başta FETÖ'cüler, özellikle sosyal medyada. Şimdi Sayın Erdoğan'ın ailesini katarak çok çirkin ifadelerde ve anlamsız bir e, düşmanlıkla e, yeminler ederek efendim
Ya bir de sessiz kaldı diye yani Erdoğan bir şey demiyor. Erdoğan bir şey demiyor. Sosyal medyada kendi aleyhine bir kampanya oldu. Sen buna sessiz kaldın diye o kadar ağır lafları Cumhurbaşkanı söyledi.
Ama Demirtaş diyor ki faşistsin, ırkçısın diyor, ona da cevap vermiyor.
O da çok <laughs> yani çok, çok enteresan.
faşistsin diyor. Ferdi Buldan her türlü hakareti ediyor. Ona ses çıkartmıyor. İşte Sayın Erdoğan'ın e, tepki göstermediğini e, söyleyerek inanılmaz ağır ifadelerle ve Sayın Emine Erdoğan'ı yine Cumhurbaşkanımızın e, kızlarını hiç hak etmediği bir biçimde bu meseleye ortak ederek kin ve öfkeyle konuşuyor. Ya ben bir kere Sayın Akşener'in iktidara geldiğimde FETÖ'yle şöyle mücadele edeceğim, İktidara geldiğimde P K K ile şöyle mücadele edeceğim, andolsun deyip yemin verdiğini hiç duymadım. Ama Sayın Erdoğan olduğunda sanki karşısında bir düşman varmış gibi nasıl öfkelendiğini ve nasıl bir pozisyon aldığını hep beraber gördük. Bu da açıkçası e,
Bu neden e, şey, e, Emre sence hani e, Zakir Hoca'nın söylediği gibi topu kendi alanından çıkarma gayreti mi, yoksa hani İYİ Parti e, tabanını bir takım kaymalara karşı konsolide etme çabası mı?
şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde de İYİ Parti'de de şu var. Ne zaman sıkışsalar ya parti içinde bir hiziplerin e, karşılıklı mücadelesi olarak e, mücadelesi sonucu sıkışmaları da olabilir. İttifakları, ittifaklarının içindeki bir e, hizipleşmenin sonucundaki bir sıkışma olabilir. Hepsinde işten şöyle sıyrılmaya çalışıyorlar. Sayın Erdoğan'a en yüksek tonda sert bir çıkış yaparak bütün e, hitap ettikleri kitleleri kendi etrafında konsolide etme amacıyla bir çıkışta bulunuyorlar. Yani bir nevi e, Sayın Erdoğan'ı e, kendi açmazlarında panzehir olarak kullanmaya çalışıyorlar. Şimdi mesela İYİ Parti'de e, Ümit Özdağ istifa ediyor. Partisinin FETÖ ile ve P K K ile ilişkisini soruluyor, e, sorguluyor. İYİ Parti'de Ümit Özdağ doğru düzgün doyurucu bir cevap bile verilmiyor. Konuyu örtbas edip Sayın Erdoğan'a en yüksek tondan cevap verip e, sert çıkışta bulunuyorlar. Sayın Erdoğan'ın konuyla ilgisi olmadığı halde. Veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin saraya giden C H P'liden tutun e, istifa eden aynı şey, istifa eden üç vekil ve e, Muharrem İnce'nin çıkışlarına kadar Cumhuriyet Halk Partisi doğru düzgün bir cevap vermiyor.
Muharrem İnce için de aynı şey oldu değil mi?
Bu, e, bu sorun varsa yüzleşmiyor veya İnce'yi doğru düzgün yalanlayamıyor. Ne yapıyor? Sayın Erdoğan'a karşı aynı Sayın Akşener'in aldığı pozisyon benzerinde bir pozisyon alarak işte ben buradayım mesajı vermeye çalışıyorlar. Bu anlayışın da kendilerine oy getirmediğini bir türlü göremiyorlar.